İffet. Bence sen Nişantaşı tarafına doğru git, ben de sahile doğru yapıştırayım bunları.
Bana bak Nazlı, sakın Fırat'ın şirketinin oraya gitmek yok ha.
Aman be İffet. Şirketini görmeme gerek yok yaptığını hatırlamak için.
Hı hı. O hep burada değil mi?
Aman İffet, ne yapayım? Zorla güzellik olmuyor işte. Zamanla unutacağım.
Kız bana bak, asıl o hıyarın kalbi delik olmasın. Yoksa senin bu aşkla onun kalbini dolduramaman imkansızdı.
İffet. Hadi tamam, bütün işimiz var. Hadi.
Ay tamam tamam, akşama görüşürüz, tutma beni, bye.
Ne var gereksiz?
Nerede kaldınız abicim?
Patlama, beş dakikaya geliyoruz işte.
Ay hadi abi, bir ton iş güç var burada, siz geç kalıyorsunuz hadi ya.
Marina'daki elemanı sorsana bir.
Ha. E, sus bir sus. Başkan Marina'dan haber var mı diye soruyor.
Yok aramadı aramadı.
Aramamış başkan. Tamam hadi kapat, geliyoruz.
Tamam abi hadi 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 çabuk gelin biraz hadi.
Ya kapat.
Oh, bu ne be? Ayaklarıma kara sular indi vallahi.
Ay al benden de o kadar.
Allah Allah. Kim arıyor bu saatte ya?
Aç bakayım.
Alo. Evet, buyurun benim. Şimdi mi?
Aa.
Ee, tabii tabii yok sorun değil, gelebilirim. Tamam, görüşmek üzere.
Kim kız o?
Allah Allah. Kadının biri resim dersi almak istiyormuş. Nişantaşı'nda bir kafeye çağırıyor beni.
E, yarını bekleyememiş mi deli manyak?
Ne bileyim, gündüzleri falan çok yoğunum dedi. Anlamadım ben de.
Kız bana bak. Bu Nişantaşı'na çağırdığına göre kesin zengindir ha.
Ay, kızım galiba işim oldu benim şu an.
Ay evet doğru diyorsun. Ben de don buldum. Dantellisini arıyorum. Ay, çok sevindim arkadaşım.
Ben de. <laughs>
Nazlı Hanım değil mi?
Evet.
Masanız hazır. Buyurun.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Merhaba.